Michael soruyor. Yılanın avını bütün olarak yutması, toprak ve karnı üzerinde sürünmesi gibi bazı lanetler görülebilir. Peki, derisini dökmesinden ne gibi dersler çıkarmalı, ne öğrenmeliyiz, bu bize ne anlatıyor olabilir? Ah, çok iyi bir soru. Deri değiştirme meselesini bilgelerimiz, evet, farklı açılardan ele almışlardır. Kötü dürtü, yani Yetzer Hara, kötü eğilim, asla pes etmez. Onu her yendiğinizde sanki yeniden doğar. Kendini yeniler ve farklı bir yönden gelir. Bu yüzden Gemara, kötü eğilimin yani Yetzer Hara'nın yedi ismi olduğunu söyler. Neden yedi ismi olması önemli? Moshe Rabbeinu, Haşem, Shlomo, David ve Avraham ona farklı isimler verdi. Tüm bu isimler neden önemli? Yetzer Hara'nın isimleriyle mi sınanacağım? Hayır. Gerçek şu ki, Gemara size Yetzer Hara'nın farklı yollarla geleceğini öğretir. Yani önce para konularıyla gelir. Paraya düşmediğinizi görünce insanların sizi aşağılamasıyla gelir. Güçlü durduğunuzu görünce başka bir yolla beklenmedik bir şekilde eşinizle gelecektir. Aniden eşiniz sanki tamamen değişmiş gibidir. Bambaşka biri olmuştur sanki. Yaşayan bir kabus güçlü kaldığını görüyor ve çocuklarla geliyor. Güçlü kaldığını görünce başka şekillerde kılıktan kılığa giriyor, durmuyor. Çoğu kişi bunu yendim, artık baştan çıkarıcı şeylere bakmıyorum. Şabat günü, yani cumartesi araba kullanmıyorum, dindarım sanır. Hayır dostum, sadece o kötü dürtüyü, Yetzer Hara'yı yani kötü eğilimi yendin. O farklı şekillerde gelecek. Çeşitli kılıklarda gelecek ve maalesef birçok dindar insana farklı farklı yollarla geliyor. Ne yazık ki herkes günümüzdeki sınavlarda geçmişteki kadar başarılı değil. Bu özellikle cemaatlerimizdeki misyonerler hakkındaki güncel tartışmamızla ilgili. Bayan Nuzi'nin bir makalede belirttiği ve benim de geçmişteki derslerimde bahsettiğim en büyük problemlerden biri, birçok misyonerin Hristiyan parası arzu eden, Hristiyan fonlarını elde etmek isteyen Yahudi örgütleri aracılığıyla Yahudi toplumuna gerçekten erişim sağlamasıdır. Bu durum toplumsal yapımızı derinden etkiliyor ve maalesef manevi değerlerimizi de aşındırıyor. Bu durum özellikle de inanç esaslarımızı zayıflatıyor. Bu büyük bir sorun. Bazı kuruluşlar göründükleri gibi değil. Yahudi bağlantılı isimler kullansalar da halkımıza zarar veriyorlar. Tıpkı Yahudi ajansı gibi.
Tamam, Yahudi ajansının, evet, Nazi soykırımında bir milyon Yahudinin ölümüne yardım ettiğini, bu yüzden onlara Nazi örgütü dediğimi söyledim. Şimdi ise Hristiyan misyonerlerin ta kendileri İsrail'e gelip istediklerini yapmasına yardım ediyorlar. Yahudi ajansı deniyor ama Yahudilikle ilgileri yok. Hiç alakaları yok. Başka benzer örgütler de var. Hatta bazı, hatta Hristiyan misyonerlerle bile iş yapan Ortodoks kuruluşlar var. Bir keresinde bir kuruluş kendi ürünlerini tanıtmamız için bizimle işbirliği yapmayı teklif etti. Ürünlerini tanıtmamız konusunda ısrarcıydılar. Bakın, gerçekten bir şey yapmanıza gerek yok. Ama eğer biri size şarap hakkında bir soru sorarsa lütfen onları bize yönlendirin. İnsanlar paradan tasarruf edecekler, mutlu olacaklar. Hem dinleyiciler mutlu olacak hem de müşteriler memnun kalacak. Peki siz ne mi kazanırsınız? Sizin kuruluşunuza güzel bir bağış yaparız. Bunca yıldır beni dinliyorsunuz. Hiç herhangi bir şarap şirketini tanıttığımı duydunuz mu? Hayır. Neden mi? Çünkü birincisi ben öyle çok büyük bir şarap içicisi değilim. Ve ikincisi de şu yüzden. Bu organizasyonu öğrenir öğrenmez dinleyin dediler. Sizi web sitemize koyacağız ve web sitemizi tanıtabilirsiniz. İnsanlar bizden şarap alacak ve karşılığında size bu paranın bir kısmını bağışlayacağız. Bugüne kadar tek kuruş bile almadık. Hiç tanıtmadık. O sitede hala yer alıyor muyuz onu bile bilmiyorum. Ama kesinlikle tanıtmayacağım. Asla. Neden mi? Çünkü iş ortaklarını derinlemesine araştırdım. İnceledim. Bu Ortodoks Yahudi şarap şirketinin bir Hristiyan misyoneriyle ortaklık kurması benim dikkatimi çok çekti. Hristiyan misyoner. Ve bunu onlara getirdiğimde dedim ki, Hristiyan misyoneri finansal olarak desteklediğinizin farkındasınız, bunu biliyor musunuz? Oh, bilmiyorduk, fark etmedik. Oh, bu iyi değil ama gerçekten yapabileceğimiz pek bir şey yok gibi görünüyor. Bakın, ne demek istiyorsunuz? Onu web sitesinden kaldırın. O bir Hristiyan misyoner. Siz bir Yahudi teşkilatısınız. Şarap satıyor olsanız bile bu bir sorun olduğunu fark ediyorsunuz, özellikle şarap söz konusuysa. Hristiyanların şarabının Jainlerin şarabına dönüştüğünü bilin. Uzun lafın kısası, meselenin özü budur. Bunu yapamazsınız. Evet, ama zaten uzun süreli bir ilişki var ve gerçekten hiç bilmezdik ve o... Bugün dünya böyle. Hristiyan misyonerler tıpkı yılanlar gibi topluluğa sızıyor ve normal görünemediklerinde hemen kılık değiştiriyorlar. İş adamı gibi, bağışçı gibi farklı şekillerde geliyorlar. Peki Bay Ortodoks Yahudi hangi kılığı beğeneceksiniz? Maalesef bazen para topluluğa girmek için en iyi renk oluyor. Çünkü çoğu insanı kör ediyor. Ne yazık ki bu böyle. Çok yazık ki durum böyle. Maalesef durum gerçekten böyle.
Toplumumuzla bir bütün olmak, dış etkilerle körleşmemizi önler. Milletlere Tevrat değerlerimizle yol göstermeli, onların yanlış uygulamalarını izlememeliyiz. Başkalarının değil, her Yahudi kimliğini hatırlamalı ve kutsal geleneklerini titizlikle korumalıdır. Zararsız görünse bile kutsal olmayan bayramları kutlamaktan kesinlikle kaçınmalıyız. Bu Tevrat'a saygısızlıktır ve Tanrı'nın adını küçümsemeye yol açabilir. Çünkü bu bir zilzuldur.